Halep'in batısındaki Şeyh Ali köyünde konuşlu Esad rejimi ordusuyla İran destekli yabancı terörist gruplardan oluşan rejim güçleri İdlib Gerginliği Azaltma Bölgesi sınırları içindeki Halep'in batısındaki Termenin köyündeki akaryakıt istasyonuna karadan karaya atış yapılan silahlarla saldırı düzenleyerek ateşkesi ihlal etti. Sivil savunma kaynaklarından alınan bilgiye göre saldırıda dört sivil yaşamını yitirdi. Yaralanan bir sivil hastanede tedavi altına alındı. Türkiye, Rusya ve İran iki bin on yedideki Astana toplantısında Esad rejiminin kontrolünde olmayan alanda dört gerginliği azaltma bölgesi oluşturma kararı aldı. Rejim, İran destekli teröristler ve Rusya saldırılara devam edip dört bölgeden üçünü ele geçirip İdlib'e yöneldi. Türkiye, Eylül iki bin on sekizde Rusya ile ateşkesi güçlendirmek için ek mutabakata varsa da saldırılar Mayıs iki bin on dokuzda tekrar şiddetlendi. Türkiye ile Rusya'nın beş Mart iki bin yirmide sağladığı yeni mutabakatın ardından ateşkes büyük ölçüde korunuyor. iki bin on yedi iki bin yirmi döneminde saldırılardan kaçan yaklaşık iki milyon sivil Türkiye sınırına yakın bölgelere göç etmek zorunda kaldı.